Bitcoin'de şok hareket. Düşecek mi, uçacak mı? Herkese merhaba. Bugün Bitcoin'le ilgili çok önemli gelişmeler var. Şu an doksan altı bin altı yüz elli yedi dolar seviyelerinde ve kritik bir dönemeçte. Aslında bu seviyenin altına inerse doksan iki bin dolar seviyesine kadar gerileyebiliriz. Eğer o seviyeyi de kaybederse yetmiş bin dolara kadar düşüş yaşanabilir. Ama tabii ki bu durum sadece düşüşle sınırlı değil. Eğer yüz bin dolar seviyesi geçilirse Bitcoin'in yüz seksen bin dolara kadar çıkması muhtemel. Altcoin'lere gelecek olursak Bitcoin'deki bu belirsizlik Ethereum, Solana ve diğer altcoin'leri de etkileyecek. Yani Bitcoin düşerse altcoin'lerde de büyük kayıplar olabilir. Peki şu an ne yapmalı? Alım yapmalı mı yoksa biraz daha bekleyip satış mı yapmalı? Hangi yönde hareket edeceğimizi bilmek zor ama grafiklere ve teknik analizlere göz atarak doğru zamanı yakalayabiliriz. Sizce Bitcoin nasıl bir yol izleyecek? Yükseliş mi yoksa düşüş mü? Yorumlarda tahminlerinizi bizimle paylaşın ve tabii ki analizlerden geri kalmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bel.